Herkese selamlar. Ben fehmiuyar.net'in editörü. Bugün sizlerle JavaScript eğitim setimizin 93. dersiyle birlikteyiz. Geçen ders mouse over ve mouse out'u işlemiştik. Bir tane image üzerinde. Son olarak bunda mouse move'u işleyeceğim ama bu ders için ben özellikle bir result ID'li paragraf attım. Bir input, username input'u attım. Bir demo ID'li division attım. İçerisinde JavaScript olan. Ve bu JavaScript yazılı olan division için bir CSS uyguladım. Genişlik, yükseklik, renk, yazı rengi, background, arka plan rengi ve padding, iç boşluk atarak bir style oluşturdum. Şu şekilde. Evet, şimdi ben geçen dersten on mouse over'la ve mouse out'u anlattım size. Şimdi neyi anlatayım? On mouse move'u anlatayım. Move hareket etmek demek. Hareket ettiğimde ben şu image nesnemde hareket ettiğim anda on yanacak. Bakın. Üzerine gelip hareket ettiğim anda gördünüz mü? Bir hareket algıladı ve yandı. Move fare ile bir yerde hareket ettiğinizde bir kodun çalışmasını istiyorsanız JavaScript'te kullanacağınız olaydır. Mouse move hareket ettiğinizde nesnenin üzerinde fare ile, fare imleciyle tetiklenecek ve çalışacak. Şimdi bu kısmı anladık. O yüzden image kaldırıyorum artık. Şurada result'ı alacağım. Şuradaki result paragrafımı alacağım x değişkeninde. O kalsın öylece. Şu username'imi de alacağım. Hemen şöyle yapalım aslında. Şuraya result diyeyim. Getirip kopyalıyorum. Username'i de çekiyorum. Şuradaki username ID'li input'umu da çektim. Şuna da username diyelim. X yerine username artık kullanacağız. Username değişkenimi kullandım. Şimdi username ile ne yapacağız? On mouse down ve on mouse up işlemlerini size göstereceğim. On mouse down ile on mouse up işlemlerini göstereceğim. Ne yapacağız? Bunun style'ına müdahale edeceğiz. Evet, mavi. Tıklandığında mavi olacak. İçerisine bir değer de yazabiliriz. This nokta inner HTML ile güle güle. Evet, şimdi mouse down ile mouse up ne işe yarıyor? Bunlar tıklandığında, bakın faremle tıkladığımda şuraya, şu JavaScript division'ıma yazan tıkladığımda Ve hala mouse'da elim mouse'dayken onMouseDown işlemi gerçekleşir. Elimi mouse'dan çektiğim anda onMouseUp gerçekleşir. Bak, şurada da açıklamışız. OnMouseDown, onMouseUp ve onClick etkinlikleri fare tıklamasının tüm parçalarıdır. Önce bir fare düğmesi tıklandığında onMouseDown olayı tetiklenir. Ardından fare düğmesi bırakıldığında onMouseUp olayı tetiklenir. Nihayet fare tıklaması tamamlandığında onClick olayı tetiklenecektir. Şimdi güle güle dedik. Hemen bakalım. Yeniliyorum. Bakın, tıkladım. Hiçbir şey olmadı. Niçin olmadı? Evet, çünkü username ID'li kısmı almışız. Yanlış yaptık. Demoyu alacaktık. Allah canını almasın. Bakın, tıkladım, elim hala mouse'un üzerinde bakın. Görüyor musunuz? On mouse down işlemi gerçekleşti. Elimi kaldırdığım anda on mouse up işlemi gerçekleşecek. Bakın, parmağımı kaldırdım fareden, on mouse up işlemi gerçekleşti. Bu şekilde down ve up'ı da anlatmış olduk. Bunlar da aradan çıktı. Başka ne anlatabiliriz? Double click'i anlatabilirim ben size. Hemen geleyim şöyle. Bakın, on double click. Normalde click tek bir kez tıklandığında, double click adı üstünde çift tıklandığında. Çift tıklandığında ne olsun? Sarı olsun. Bakın, bir kez tıkladım, down oldu. Parmağımı kaldırdım, up oldu. Çift tıkladığımda gördünüz mü? Çift tıkladım dedi. Bakın, tıkladım, elimi kaldırdım. Çift tıkladığımda gördüğünüz gibi sarı bir renge boyandı. Çift tıkladın dedi. Böylelikle double click olayını da aradan çıkarmış olalım dedim. Başka hangi olayı görebiliriz? OnFocus olayını gösterebilirim size. Onu input'un üzerinde gösterelim. Şöyle. Bakın. onFocus. Focus odaklanma demek İngilizce'de. Ne diyelim? Test diye bir fonksiyon ismi verelim. Fazla uğraşmayalım. Şuradan this deyip bu input'un içeriğini gönderelim bunun içerisinden. Hemen geliyorum, diyorum ki function test diyorum. Ne yapalım? Parametre alalım burada. Object diye bir parametre alıyorum. Parametreme bir style vereceğim. Buna bir background color vereceğim. Başka ne verelim? Object style, iç rengini değiştirelim. Color'ını white yapalım. Beyaz bir renk verelim. Bunlar yeter aslında. Bakalım nasıl bir şeye dönüştü. Bakın, tıkladığımda focus işlemi gerçekleşti. Aslında şöyle bir şey de yapabilirdik.
Bakın ne yaptım? İlk önce arka plan rengini, sonra padding iç boşluk, sonra rengini beyazlaştırdım. Sonra genişliğini 300 piksele çıkardım. Bakın tıkladığımda, yani odaklandığında şöyle şu gördüğünüz style'ı uyguladım. Focus işlemi de odaklandığında, bakın başka bir yerde değil. Buraya odaklandığı anda çalışacak olan kodlarımız. Bir yere odaklandığında bir şeyler yapılmasını istiyorsanız onFocus'u kullanabilirsiniz. OnFocus'un da böyle bir yararı var tabii ki. OnMouseMove'u da gösterdim size. Başka nelere gösterebilirim? Key olaylarını gösterebilirim. Hemen şöyle bunları sileyim. Şurada username ID'mi alıyorum. Üzerlerinde key up işlemleri yapacağım. On key down, on key up diyelim. Şunları silelim. Şurada results I değişkenimin içerisinde inner HTML ile bir şeyler yazacağım. Ne diyeceğim? On key down. Anlayacağınız arkadaşlar, tıpkı mouse down ve mouse up'ın aynısının key dediğimiz, yani klavyede bir tuşa tıkladığımızda, klavyede tuşa tıkladığım anda key down çalışacak. Elimi klavyedeki tuştan çektiğim anda on key up çalışacak. Bakın deneyelim. Şu alttaki division'a gerek yok. Şunu siliyorum. Şu style'ı da siliyorum. Bakın ben burada backspace tuşuna bastım. Gördünüz mü? Elimi kaldırmadım. Elimi kaldırdığımda on key up. O tuştan elini çektim. Bakın tıklıyorum. On key down. Klavyede bir tuşa tıkladın. Kaldırıyorum elimi, on key up. O tuştan elini çektim. Hangi tuşa basıyorum? Backspace. Tekrarlıyorum bakın. Backspace tuşuna basıyorum şu anda. Fark etmez. İstediğiniz bir tuşa basın. Ben böyle bastıktan sonra gitmesin diye, bakın şöyle olmasın diye sadece backspace kullanıyorum. En iyi anlatan tuş bu. Backspace'e tıkladığımda on key down, bakın klavyede bir tuşa tıkladın. Elimi çektiğim anda on key up. O tuştan elini çektin diyor. Key up ve key down da bu şekilde çalışıyor. Bir de key press. Bakın bir tuşa bastım. Elimi çektiğimde key up dedi. Bakın bir tuşa tıklıyorum. Backspace tuşuna kaldırdım, on key up. O tuştan elini çektin. Örneğin bakın bir tuşa basıyorum. On key press kaldırdım bakın. On key up. On key press. Elimi çektiğimde key up. On key press. Elimi çektiğimde on key up. Görüyor musunuz? On key press'te tıkladığım anda çalışıyor.
Bir tuşa ilk kez tıkladığımda on key press çalışıyor ve klavyede bir tuşa tıkladın diyor. Elimi tuştan çektiğim anda onKeyUp olayı çalışıyor. Evet. Eventler hemen hemen çoğunu vermeye çalıştım. Tabi unuttuklarım vardır ya da es geçtiklerim. Artık gerisi sizde. Eventlerin gerisini artık siz araştırarak yaparsınız. Hemen hemen çoğunu verdim zaten. %80'inden fazlasını verdim zaten. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.